Oğlum şu malları bir satamadım be.
Nereden satacağım baba?
Kendi e-ticaret sitenden. Ben mi anlatayım?
Ben anlatayım. İKAS'la kendi e-ticaret sitenizi ücretsiz açabilirsiniz. Hepsijet işbirliğiyle ürünlerinizi 59 TL'den başlayan fiyatlarla güvenle kargolayabilirsiniz. Üstelik Fiba Banka'dan İKAS'lılara özel %0 faizli 75.000 TL'ye varan ticari kredi imkanı var. E-ticaretteki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm İKAS'ta. İKAS, KOBİ'lerin yanında.
Madem o zaman bu noktaya geldik, o konuya onu konuşalım. Yani zaten Fenerbahçe'nin bu 4-2-3-1 işte 4-4-2 ne dersen 4-3-3. Daha geniş bir kadrosu var Fenerbahçe'nin bu sisteme daha uygun yani.
Aynı fikirdeyim.
İşte kanat oyuncuları sayabiliriz. İrfan Can, Oğuz, işte Tadic oynuyor. Saint-Maximin, forvet arkası işte Szymański oynuyor, Talisca oynuyor. Yine İrfan oynayabilir orada.
Tadic oynar.
Tadic oynar. İkili de Amrabat Fred, Fred Szymański, Szymański Fred, İsmail var bu denklemde.
İsmail uzun zamandır oynamıyor.
İsmail hiç kullanmıyor hoca. İsmail Fred oynayabilir. Çok fazla alternatif var. Bek.
3-4-3 de oynayamaz bu takım. 3-4-3'te yani.
Ya 3-4-3 de oynar tabii ama yani
Yani o kadar
Ben taraftarı değilim ama.
3-4-3 oynayınca bu sefer Talisca hani ya santrfor oynuyor ya gezgin böyle kanat gibi
Ben
kanat oluyor oynuyor.
oynuyor.
taraftarı değilim. Bir de orta sahada hep 3-4-3'te yani bizim ülkemizde ikili merkez orta sahası yani sıkıntı abi.
Her zaman daha çok iş yapıyor.
Orada bir eksik kaldığın andan itibaren 2 kişi 3 gelmiyor abi.
Ha, o Talisca orta sahada oynatırsan şey oluyor diyorsun.
Yani bekler orta sahalaşamıyor ya da öndeki oyuncu yardıma gelmediği için 2'ye 3 yakalanıyorsun her seferinde ve çok düzenli olmak gerekiyor.
Yo doğru, Talisca'ya burada birazcık zor. 3-4-3'te Talisca'ya yer bulmak zor olabiliyor.
Tabii.
Evet.
Yani çok zor 3-4-3 Fenerbahçe'nin oynaması bence çok zor.
Ve yani evet bir kere oynadı galiba bu sene zaten. Onda da işte yine En-Nesyri biraz kanada doğru kaydı.
Çok da gerek yok yani. Aynen.
En-Nesyri, Dzeko, Tadic gibi.
O da asimetrik bir şekilde. Aslında 3-4-3 değil.
Hatta İrfan Tadic de oynadı bir Avrupa Kupası maçında galiba.
Evet.
Sağda İrfan, solda Tadic oynadı böyle 3-4-3'te.
Evet. Ama yani çok tercih etmem.
Yani zor.
Çünkü 3-4-3'ün açıkları da değil yani İrfan'la Tadic. Yani eğer varsa Marcus Edwards gibi işte Sporting'deki açığın oyna abi 3-4-3. Sıkıntı değil. Ama işte ne Tadic öyle bir açık ne İrfan Can öyle bir açık. Bence Maximin de öyle bir açık. En benzeyen profil olarak Oğuz olabilir. Çünkü Fenerbahçe'de şöyle bir sıkıntı var. Hani oyuncuların kalitesinden bağımsız hepsi topu ayağını istiyor Oğuz haricinde. Hep top ayağı istendiği için de oyun yavaşlıyor.
Evet doğru.
Topsuz koşu, yani topsuz oyunda hücum anlamında en azından daha zengin bir kadro kurmak gerekiyor. Şimdi atletizmden bahsederken atletik oyuncular var. Evet ama topu hep ayağını istediğin için top sana geliyor ve sen hızlanıyorsun ve oyunun işte bunu maç sonu yayında da anlatmaya çalışıyorum. Oyunun doğal hızını yavaşlatıyorsun. Maximin de öyle. Maximin hızlı bir oyuncu, çabuk bir oyuncu. Ama daha fazla işte savunma arkası koşu atsa
Değil.
Evet.
top atılır.
Ayağını aldıktan sonra hızlanan bir oyuncu.
Topu ayağını isteyen bir oyuncu.
Evet ama işte o da sıkıntılı yani.
Tabii birebir.
Evet.
Birebir. Oğuz öyle değil ama.
Oğuz öyle değil.
O zaman öyle.
Tek Oğuz var zaten.
Evet.
Başka bir oyuncusu yok Fenerbahçe'nin. İrfan topu ayağına istiyor. Tadic topu ayağına istiyor. Talisca topu ayağına istiyor. En-Nesyri biraz savunma arkası koşusu yapıyordu.
İşte o zaman da bek katkısı çok önemli. Yani geçen sene de mesela işte Tadic yine aynı oyun karakterindeydi. Topu ayağını istiyordu ama orada Ferdi ile bir uyumu vardı.
Tabii tabii.
İşte ne bileyim Fred oraya yanaşıyordu.
Osayi'nin de büyük katkısı vardı o sene.
Hani orada bir üçgen kuruyorlardı. Tadic Ferdi'yi bekliyordu.
İrfan Fred şey vardı.
Tabii İrfan'la Osayi Samuel'in bir uyumu vardı. O zaman bekleri
Evet.
Evet.
kullanma yöntemi ama Mourinho onu da tercih etmiyor işte.
Yani beklerden istediği verimi tam olarak alabildiğinden ne bileyim. Yani Fenerbahçe'nin oyuncu tercihlerini şimdi tabii ki bu sezonu bir şekilde bitireceksin.
Evet.
8'de 8 yap ve ondan sonrasına bakarsın. Olursun olmazsın şampiyon. Ben hala hani aynı yüzdedeyim. Çok yüksek görmüyorum Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu ama gelecek senenin bir hazırlığını yapacaksan sonuçta Kostic kiralık değil mi? Satın alma opsiyonu olan bir kiralık.
Tabii.
Amrabat'ı zorunlu alacaksın zaten.
Hı hı.
Skriniar kiralık. Forvet düşünüyorsun. Çünkü Dzeko'nun Tadic'in ayrılması söz konusu. Saint-Maximin kiralık. O yüzden kadroyu şekillendirirken bunları, bu unsurları düşünerek şekillendirmek lazım. Şimdi tabii ki teknik direktör hepimizden daha iyi biliyor ama görüntü Fenerbahçe kadrosunda ayağına topu isteyen oyuncularla dolu bir kadro. Hızlı oynamanın karşı tezi gibi bir kadro. Hızlı oynamasını engelleyen bir durum söz konusu. Hızlı oynamak istiyorsan biraz daha koşu atan oyuncular, koşucu oyuncular alman lazım. Sen de Draguş gibi bir oyuncu yok. Bak iyi veya kötü kalitesinden tartışmıyorum.
Evet.
Tabii. Çok etkiliydi.
Hem toplu hem topsuz evet oynuyor. Sen de Banza gibi bir forvet oyuncusu yok. Çünkü o çok hareketli ve savunma arkasına çok koşu atıyor. En-Nesyri de yapıyordu ama En-Nesyri Ramazan'dan beri benim yüzümden düşüşte <laughs> hala bulamadık kendisini.
En-Nesyri'nin ayakları iyi değil zaten yani şey dışında top çok dolandırıyor yani.
Yani bu oyuncuları, bu performansları mesela Galatasaray deplasmanında sergilediğin savunma performansını bu tarz oyuncularla taçlandırabilirsin hücumda. Dzeko'yla çok zor, Talisca'yla çok zor.
Hı.
Çünkü Galatasaray da çok iyi savunuyor ve sen açığı hani savunmada topu kaptın hızlı bir şekilde çıkma Galatasaray yerleşmiş oluyor zaten. Sen de o yüzden pozisyon bulamıyorsun. Kısır bir maç oluyor. Bu tür maçları ancak bu oyuncularla çözebilirsin. İnşallah seneye o tarz bir transfer politikası izlenir.
Peki bu santrfor tercihi, Dzeko tercihine ne diyorsunuz?
Şimdi Nesri formsuz hakikaten.
Bence mantıklı abi.
Bence de mantıklı.
Yani bir de Talisca yani Dzeko'yla evet, Cenk de fena oynamadı girdikten sonra ama 4 dedin sen.
Cenk'i zaten saymıyorum. Ya ama yani yine Dzeko tabii ki önünde Cenk'in. Ayrıca Nesyri'nin formsuzluğu. Dzeko'ya da çok saygı duyuyorum. Burnu kırık, eli kırık. <laughs> Yani
Tabii. Kaşı açıldı. Her şey oldu yani adamın.
Ben oyun olarak çok beğenmedim yalnız. Yani bilmiyorum, çok, çok etkili bulmadım.
ama yok tamam çok etkili doğru çok etkili değildi ama kimi oynatabilirdi mesela Dzeko yerine? Nesri mi diyorsun sen?
Evet tabii olabilir.
Nesri
Yani sonuçta biraz şöyle bakıyorum. Acaba 26 gol atmış bir santrfora biraz haksızlık mı ediyoruz bir yandan da?
tek santrafor oynayamıyor ya Nesri. Onunla ilgili bence.
Bence de zor. Sıkıntısı var onun.
Tek santrfor Sevilla'da oynuyor da.
Abi bak şöyle kötü oynuyor.
<laughs> Yani tek santrfor
Seni
<laughs> Ne
ya
anlıyorum ya.
demek?
ne yapalım, illa yanına birini mi koyacağız yani öyle bir
Böyle
Yok şöyle. Fenerbahçe İyi kullanamıyor En-Nesyri'yi. Doğru kullanamıyor bence. Yani kullanım şekli mesela Galatasaray maçında sırtı dönüp top indirmesini bekliyorsun abi. 8 hava topu bir tanesini dokunabilmiş. Oyuncunun biraz özelliğinin de farkında olman lazım. Bu şey gibi yani Dzeko'ya savunma arkasına uzun top atmak gibi bir şey.
Koşu yap. Ha.
Bazen Tadic falan yapıyor, diyorum ki ya arkadaş yani sen bu adamı tanımıyor musun? Ya? Bu adamın topu alma ihtimali sıfır. En-Nesyri için aynı şey geç.
Gidemedi zaten bu maçta, bir tane attılar işte Dzeko'ya gidiyor ama gidemeyeceği belli zaten yani.
Evet gidemedi. Onu da aynen öyle ya. Zaten gitmemeyi tercih etti o da.
Zaten ama o gitmesi için koymadı zaten onu oraya.
Ya
Hayır ama o topu atıyorlar yani. O zaman
Evet, evet.
Dzeko'nun
atmayın abi o zaman yani.
Atmayın.
oynaması, ben mesela bir forvetlere soralım Fenerbahçe'de. Muhtemelen hepsi Dzeko ile oynamak istiyordur. Çünkü onların aslında yapması gereken birçok şeyi saha içinde yapıyor. Mesela bak 5 tane kilit pası var maç içinde. En çok kilit pas veren oyuncu. 4 şut atmış Edin Dzeko. Aşağı doğru inelim, tamam istatistiklere bakalım. Hava topu mücadelesi 4 hava topundan ikisini kazanmış. Banza'dan sonra en iyisi bu konuda. Yine aşağı doğru inelim.
Ki bu iyi oynamadı bir maçın verileri yani.
Kötü yani şey hücum anlamında şut, asist, gol konusunda kağıtta çok fazla verisi olmayan, yani paslarda maslarda iyi.
Çok vasat oynadığı bir maçın. Hı hı.
Yani şey yok böyle çok fazla top kaybı yapmadı. Fenerbahçe'nin orada oynayabilmesini sağlayan oyuncu. Mesela Dzeko'yu çıkartalım, En-Nesyri ile oynasaydı Fenerbahçe muhtemelen bu kadar rahat Trabzonspor yarı sahasına yerleşemezdi.
Evet.
Nitekim almamasının sebebi de o bence.
Ya tabii ki oyuncu profili olarak çok farklı oyuncular tabii.
Ya Dzeko ile En-Nesyri oynayınca bence faydalı oluyor En-Nesyri de. En-Nesyri sırtı dönük oynayamama durumu. Ben o yüzden işte tek forvet oynayamıyor diyorum.
Çok, çok enteresan abi. Yani evet çok enteresan o konu. Yani seviyede oynuyordu doğru.
Yani
Ben çok seviye maçı anlattım. En-Nesyri'yi de çok anlattım.
sırtı dönük oynuyor muydu ama orada da ara paslar
Yok sırtını koy.
O zaman ama yani şimdi o zaman şöyle dörtlü oynayacaksa Fenerbahçe Nesyri ile devam etmemeli o zaman.
En-Nesyri'nin dörtlü
Eğer 4 evet yani.
Tek forvette olmaz tabii.
tek forvette oynatacaksa hiç zannetmiyorum.
Tabii tabii. Tek forvette devam etmiyor.
Tek forvette böyle oynayacaksa, geçen sezonki gibi oynayacaksa Fenerbahçe, İsmail Kartal'ın oynattığı gibi oynayacaksa En-Nesyri de yine 26-27 gol atar, 30 da atar. Çünkü ceza sahasında sürekli beslenen bir oyun vardı orada. Ama bu şekilde oynamıyor Fenerbahçe. Sıkıntı forvetinden, yani forvetinin takımı ileri doğru çekmesini bekliyor. Takımın oraya yerleşip forvetinin gol atmasını beklemiyor ki Fenerbahçe En-Nesyri ne zaman form tutmuştu? Dzeko'yla oynadığı ve Fenerbahçe'nin ya ceza sahasına gönderip tık dokun, tık kafayla vur dediği anlarda yüzü kaleye dönük ceza sahası içinde ideal pozisyonda bulduğu pozisyonların %70'ini 80'ini zaten gol yapıyordu.
Evet. Çok ayağında topu çok sürmesine gerek olmayan pozisyonlar.
Mesela Galatasaray derbisinde
Ya kafayla direkt vuruyor ya da mesela o Avrupa maçında attığı gol ara pası verdi Dzeko tık üzerinden güzel.
onları yapıyor yani.
Yani tek vuruşluk yapacak. Böyle çok ayağıyla çok fazla temas etmesine gerek olmayacak maçlar.
Burada da yapamadı mesela. Galatasaray derbisinde yapamadı mesela.
Evet, aynı benzer pozisyon.
Ya tamam tabii ki.
Altına girip yapamadı.
Yani bilmiyorum ben 40 yaşında bir santrfor oynayacağım. <laughs> Yani dediğim gibi sezonun 25-26 gol.
Yok, zaten bence Dzeko kalacağını düşünmüyorum.
Sen öyle mi düşünüyorsun?
Ben öngörümü söyleyeyim. Dzeko'nun kalmayacağını düşünüyorum.
Sen Tadic gidecek, Dzeko kalabilir diyordun.
Tadic'in evet ama o rolü kabul edeceğini düşünmüyorum bu saatten sonra.
Hı.
Ben En-Nesyri'nin de kalacağını düşünmüyorum.
En-Nesyri'ye gelen teklifler de değerlendirilecek.
Evet.
Fenerbahçe'nin bambaşka bir forvet hattına geçişi. Talisca haricinde Cenk de belki o da yedek olarak kalırsa kalır. Talisca haricindeki forvetlerin değişeceği kanısındayım. Çünkü böyle oynayacaksan değiştirmen gerekecek.
Evet tabii canım.
Yani bu şekilde oynayacaksan değiştirmen gerekecek.
Ben Dzeko'dan şey değilim. O kadar Dzeko'yu ara ara kullanabileceğim bir formül. Yani Dzeko çok farklı.
Onun kabul etmesine bağlı.
Eder herhalde 40 yaşında ne diyecek?
Bilmiyorum.
Her maç oynayacağım mı diyecek?
<laughs> Bilmiyorum abi yani.
Yani.
Adam kolu kırık ve maskeyle oynuyor yani. Her maçta oynayacağım diyebilir yani.
Yani yok oynatınca oynar da. <laughs>
Ona da bir şey diyemem adama.
Peki İrfan Can sesleri vardı. O işte oyunun sıkıştığı anlarda.
Hocanın 35 milyon teknik direktörü var dediği şey değil mi?
Hocanın da tabii o anlıyor da bir yandan da şey de yapıyor. Konu böyle uzamasın diye.
Doğru.
İşte İrfan'a taraftarın destek vermesinden çok memnunum. Tabii diğerlerine de vermedikleri için üzgünüm.
<laughs> Hep bir şey var yani.
Tabii tabii.
<laughs>
Ama işte bir taraftar oyuncuyu destekleyince beni mutlu ediyor bu falan diyor. Halbuki o bir <laughs> ama yine bir taraftara bir ince bir dokundurmuş yani.
Yani kimseyi üzmeyeyim. Ne ayranım dökülmesin.
Fenerbahçe'nin minimum 35 milyon teknik direktörü var diyerek.
Var.
Ama futbol böyle bir şey zaten yani.
Öyle zaten.
Var.
Herkesin kadro üzerinde, işte oyuncu tercihleri üzerinde bir fikri var yani.
Var abi, var ya. Futbolun bu kadar, futbolun basit olması yani çocuk yaşta iki tane taşı yolun ortasına koyup sadece ekipman olarak bir topla oynanabilen bir oyun olması çocuk yaştan itibaren herkesin futbolla alakalı bir fikir sahibi olmasını sağlıyor. Mesela beyzbol oynayamıyorsun abi, o kadar kolay değil yani. Sahası farklı. Basketbol oynamak pota gerektiriyor.
Basketboldu.
Hani voleybol orada file çekmen lazım. Bunların hepsi farklı. Futbol öyle bir şey değil. Futbol bir tane yuvarlak topa benzer. Topa da gerek yok abi. Biz işte o içecekleri ezerek hani şey var, kutuları ezerek oynuyorduk yani.
Çorap. Ezerek oynuyor zaten.
Tenis topuyla falan oynuyorduk yani.
Tabii.
Çorapları evde <laughs>
Çorapları evde.
Evet, tabii.
onları çok dayak yedim ondan. Çorapları böyle bunlarla oynuyorsun. Şimdi futbolla alakalı düşüncenin oluşması 5 yaşından itibaren devam ediyor. Demek ki herkes o konuda bir fikir sahibi olabilir. Fikir sahibi olması da çok kötü bir şey değil aslında.
Zaten o yüzden bu oyun bu kadar büyük kitlelere hitap
Popüler olmasının sebebi bu zaten.
O
ediyor yani.
Basit olması için.
kadar şey görmüyorum. Hocanın cevabı da normal. Olur yani.
Tabii tabii
Yok hoca zaten şey yapmıyor. Dokunduruyor yani, bırakın ben karar veriyorum diyor da. İrfan Can'ın ben daha fazla oynaması taraftarıyım.
ben de. Hele ki Tadic'in bu formsuzluğunda
Yani Tadic'e verilen süreye bakarsan
Tadic'in formsuzluğunda Oğuz mu önce, İrfan Can mı önce oynar? Ondan emin değilim.
bu dizilişte mi?
Evet.
rakibe göre değişir.
Yani.
Yani bakarsın onu. Biraz rakip analiziyle de alakalı.
Kanat olarak bence Oğuz yani tam bir kanat oyuncusu Oğuz.
O Saint-Maximin'in yerine de koyabilirsin.
Ki Oğuz'u ben son bu arada Oğuz diyoruz da Oğuz da son esasında bu maç çok iyi görmedim iki maçtır. Galatasaray maçında da bu maçta da. Hadi Galatasaray maçında bütün takım olarak kötülerdi de. Mesela birkaç tane şut tercihleri çok çabuk şut çekiyor. Mesela içerisi çok dolu. Çabuk bazen şutlar.
Bir tane çok uzaktan vurdu, onu diyorsun değil
Evet,
Evet, evet.
mi?
evet. Yani ne gerek var orada? Bir bu
Ona da tepki verdi herkes.
Yani ama
arada
Burada ne vuruyorsun diye.
normal yani. Hakikaten yani.
Bodrum maçında da yaptı onu.
35 metre falan mesafe vardı.
<laughs> Skriniar da yaptı bir tane. Onda da.
Bodrum maçında da yaptı onu. Böyle içeride 3-4 kişi vardı. İyi bir açıydı.
Yani çok
Ya arada olur. Oğuz aslında öyle bir oyuncu değil. Hani asist özelliği de çok yüksek olan bir oyuncu.
Var evet.
Hani doğru zamanda özellikle içeri kat ettiğinde, girdiğinde, işte savunma arkası koşularında falan çizgiye indiğinde o doğru tercihleri yapıyor aslında. Ara ara olur.
Bir de daha zor rakiplere karşı Maximin yerine Oğuz'u da tercih edebilirim. Çünkü Maximin dediği gibi hiç gelmiyor abi.
Ya şimdi İrfan'la Oğuz değil, Maximin'in yerine de oynayabilir Oğuz bu arada dediği gibi yani sol tarafta.
Hiç gelmiyor çünkü şey olarak.
Tabii.
Bir kişi eksik oynuyorsun savunmada. Net yani.
Yani Tadic'in yerine İrfan Can, Maximin'in yerine Oğuz da. Ya o rotasyon aslında güzel bir rotasyon yani.
O da olabilir.
Biraz dediğim gibi biraz rakibe göre.
evet, o iyi bir rotasyon.
Hani rakibin beklerini göz önünde bulundurursun. İşte rakibin ön kanat oyuncularını göz önünde bulundurursun. Ona göre o tercihini 4 oyuncu arasında 2 tanesini seçersin 11'e.
Buradaki sıkıntı şu. Dörtlü oynayacaksan 9 tane stoperim var. Bayağı bir stoper konusunda
Evet.
Aslında
zararına satış moduna geçmen lazım.
Evet öyle.
9 yok ya. Nerede var 9?
Abi şöyle düşün. Bak.
Şeyi sayma Bekavi falan.
Ama onlar da sezon sonu kulübünde abi yani sonuçta.
Ama gelecek sezon düşünüyorsun.
Onlar hatta sezon sonu.
İşte o yüzden zararına satış moduna girmen lazım.
Oosterwolde'yi falan da Oosterwolde'yi falan.
Oosterwolde, Becao, Djiku, Çağlar, Skriniar, başka var kim
Levent Mercan'ı da sayabilirsin.
Carlos,
var?
Carlos.
Diego Carlos, Levent Mercan, Mert Müldür, Yusuf Akçiçek, Amrabat.
Yusuf'u saydım mı bilmiyorum. Ya Mert Müldür, şimdi Mert Müldür bek.
10 tane abi oyuncu
Hayır, Mert Müldür bek abi. Mert Müldür'ü stoper şeyine yazma. Dörtlü oynuyorsan şimdi üçlüde Mert Müldür'ü Mourinho
Evet, o zaman
Tamam 9 o işte 10 saydım 9 oldu.
stoperleştirdi yani.
<laughs>
Yani normalde kim var? Carlos, Skriniar, Djiku, Becao 4, Çağlar 5, Yusuf 6.
9 oldu. Oosterwolde.
Oosterwolde de sol bek kontenjanından alınmıştı. O da
Ama bence stoper oynatacak.
Carlos Skriniar'ı tutursa devam eder.
ya ama o da bir sol bek yani. Şimdi desem ki ben sana önümüzdeki sene Fenerbahçe'nin sol bek rotasyonu Oosterwolde, Kostic.
Yani.
Stoper rotasyonu demin saydığım altılı. Hani bir tanesi ayrılır zaten. Zaten yabancı kontenjanı nedeniyle ayrılacak zaten.
Dörtlüde sol bek olur da üçlüde tabii yani sol kanat bek olarak Kostic Oosterwolde yetmez bence.
Ben Kostic'in dörtlüde çok iyi oynayacağını düşünmüyorum.
Sol üçlüde şunu
Ben de tam tersi düşünüyorum seninle.
şöyle
Mesela 3-5-2 oynuyorsun, 3-4-1-2 oynasın. Kostic'le Oosterwolde
götürür mü diyorsun?
Bence
götürür tabii.
Ben üçlü de
Oosterwolde net götürür de.
Uçak gibi ya Oosterwolde.
üçlü birazcık
Eğer öyle dönerse tabii. Eski haliyle dönerse.
üçlü biraz antidemokrat bir sistem. Yani şöyle
Aykut Hoca da söylüyor.
E tabii.
sol bek ve sol kanat beki ve sağ kanat bekin çok efor harcadığı bir sistem. Bence oradaki oyuncuların tartışmasız olması lazım. Kostic iyi bir oyuncu ama yaşı var. Bazı maçlardan sonra yorgunluğu oluyor, sakatlığı oluyor. Oosterwolde'nin tamam iyi geldiğini düşünelim mesela. İyi geldiğini düşünsek bile nasıl geleceğini bilmiyoruz. Oosterwolde'nin de sol kanat bek için yeterli tekniğe sahip olduğunu düşünmüyorum.
İyi gelir yani. İyi gelir de.
Fiziği gücü var ama yani sol yani üçlü de bence kanat bekler çok çok önemli.
Fena değil ya.
Ya bir Dumfries çıkartır mısın oradan?
Çok önemli. Fizik
Çıkartmaz mısın? Benzer fiziğe sahip oldukları için söylüyorum.
Yani Dumfries'in sergilediği benzer verimi dengeli bir şekilde savunma hücum verimini verebilecek mi?
Yani belli bir seviyede verir bence.
Yani o yoksa bence üçlüde oynayacaksa sol stoper oynatırım yani.
Ha yani Şampiyonlar Ligi yarı finali, Şampiyonlar Ligi yarı finali, çeyrek finali seviyesinde vermez belki ama yani Avrupa Ligi için vesaire.
Ya ben, yani işte o.
Ben Oosterwolde'yi dörtlüde de sol stoper oynatırım.
Ha, bu arada dediğim gibi daha önce de geçen hafta evet.
Ama bu adam sol bek arkadaşlar sonuçta yani. Hani Avrupa'da da sol, <laughs> yani Fenerbahçe'de sol bek olarak geldi.
Ya ama şey mesela
Hani zorunluluktan Fenerbahçe'de.
ama
Sinan Engin mi söylemişti abi 2 metrelik bek mi olur diye.
Zaten herkes böyle Fenerbahçe'de zorunluluktan. <laughs> Aynen. Sonra şeyini de koymuştu.
<laughs> Haksız.
ben şey bizim bak gerçekten sağ kanat beklerin şey
Arnavut yapmıştı söyle.
<laughs>
üçlüdeki bekler çok çok yani bir kere Kostic'in yaşı var. Yani orada yaş hani Dzeko'nun falan diyoruz da o öyle değil yani.
32 evet. 32.
Orası sürekli çok yıpratıcı bir yer abi.
Daha yıpratıcı evet.
O
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir Oosterwolde'nin de gitme ihtimali yüksek.
O zaman Kostic'i almayacaksın. Ha bu arada Oosterwolde de ayrılabilir.
Bence almayacaklar.
Evet, PSV Eindhoven falan diyorlar yani.
Çok istiyorlar. Bir de ben yine söyleyeyim. Menajeri ısrarla hani o opsiyonu değerlendiriyor. Menajeri çok sıcak bakmıyor Fenerbahçe'de kalmasına. Oosterwolde'nin.
Versin getir. Ne kadar getiriyor?
Zaten sakatlanmasa gidiyordu muhtemelen.
Bilmiyorum. Evet. Çok net.
Öyle mi? Ha, doğru.
Tabii tabii.
Şey vardı.
Ne kadar getirdiğini bilmiyorum.
Ne kadar getirdiğine göre yani kaç sezon sözleşmesi var değil mi daha?
10-15 olur ama 7'nin üstünde belirli payı yani 7 milyon üzerindeki elde ettiğin karın ya %20'sini ya %30'unu zaten oyuncuya veriyorsun ya da Parma'ya veriyorsun.
Zaten Fenerbahçe de öyle aldı galiba. Fenerbahçe de öyle aldı galiba.
Evet. Zaten şey.
7 artı 2'ye mi aldı? Öyle bir şey aldı galiba.
Aynen. Yani aldığı fiyatın üstüne ettiği karın, satıştan elde edilen karın belirli bir yüzdesi ya Oosterwolde'ye ya da Parma'ya ödeniyor.
Ya zarar etmez Fenerbahçe Oosterwolde'den de.
Yok zarar etmez. Seneye de seni peki
2-3 milyon da kar eder belki. Yani işte 10'a 12, 12, 13'e verse.
Ama işte mesela şey üzücü. İki ağır sakatlık olmasa yay gibi adam yani inanılmaz bir potansiyelle.
Tabii tabii. Ya bu arada ben eğer çok büyük kar etmeyecekse bırakması taraftarda değilim yani. O tempoda, o atletizmde hem sol bek oynayan hem sol stoper
Bulamazsın.
tabii o açıdan çok iyi de işte nasıl döneceğini merak ediyorum ama iyi genç oyuncu iyi de çalışıyor doğru.
oynayabilen bir oyuncu çok zor bulursun yani. Döner abi, genç oyuncular bunlar. Şey de değil ki.
Stoper'de Skriniar Carlos olur mu artık?
Genç oyuncu yani. Carlos yani dönüyor.
Döndü artık.
Artık bu sezon olur, olur.
Dener mi yani?
Bence olur ya.
Çünkü orada bir türlü olmadı. Yani Djiku kötü.
Dediğim gibi Djiku'nun da bu formsuzluğunda kötü şeyinde.
İşte abi çok stoper var ya.
Çağlar'ı da ben beğenmiyorum son haftalarda.
Çağlar da çok sallantıda.
İşte çok stoper var abi.
Yusuf Skriniar olur mu? Belki o denenebilir.
Yusuf'un ben dörtlüde oynatacağını hiç düşünmüyorum.
Yusuf'a da dörtlüde pek güvenmiyor anladığım kadarıyla.
Şey yapmayın. O zaman Carlos.
Tottenham'da çok istiyor bu arada.
Daha doğrusu oynatmak ister de herhalde tecrübesizliğinden dolayı.
Tottenham'da bu arada çok istiyor Yusuf tabii.
Öyle mi?
Yani Tottenham.
Kim istiyor? Kimi?
Yusuf'u.
Ha Yusuf'u. Şey, kim tecrübesizden dedin sen? Yusuf'u mu? Ha.
Dörtlü savunmada hani o yüzden hani şimdi 3 stoper oynayınca Yusuf'un tecrübesizliğini hani biri zaten kapatıyor.
Birisi arkanı kolluyor.
İşte ortada Skriniar oynuyor atıyorum. Tecrübeli iki tane oyuncu olunca yanında daha o çocuk da daha rahat ediyordur yani. Mourinho da bence hani şimdi sonuçta çok kritik bir dönem hani şampiyonluk yolunda.
Evet.
O yüzden daha tecrübeli oyuncuları tercih etmesini ben normal buluyorum yani. Hani etmese kabul ederim. Yusuf oynasın isterim. Çünkü Çağlar ve Djiku'nun <laughs> performansını görünce
Ama yine dediğim çok kötüydü abi.
İkisi de çok kötü. Ben dediğim gibi yani hadi senin istediğin olsun 7 stoperi var. 2 dörtlü oynayacaksan 4 stoperden fazlası zarar zaten.
Doğru.
Yani o yüzden evet yani.
Hele ki Oosterwolde kalıyorsa.
O yüzden evet bir de back stoper oynayabilen bir oyuncu
Hı hı.
Tabii.
olduğu için. O yüzden bunu zararına satış.
Amrabat da var bu arada.
Amrabat var, Mert Müldür var. Yani stoper oynatabileceğin oyuncu var.
Var.
O nedenle burada dörtlü de oynasa, üçlü de oynasa elindeki stoperlerden bazılarını bir şekilde göndermesi gerekiyor Fenerbahçe'nin.
Zaten şöyle Yusuf Kenan, bence Becao ve ya Becao %100 ayrılır da Djiku'nun da ayrılması çok yüksek ihtimal bence.
Bana da öyle geliyor canım.
Zaten Fenerbahçe yabancı kontenjanında yer açmak isteyecektir
Tabii tabii.
Açması gerekiyor.
yani.
Bence ikisi de kesin gidecek. Yani Djiku da kesin
Yani
Ki bayağı
gidecek.
Çağlar, zaten Diego Carlos'la Skriniar var.
bir ayrılan.
Çağlar, Yusuf, 4 tane stoperim var zaten. İşte dediğim gibi Oosterwolde de oynayabiliyor.
Yani şöyle düşün.
5 Oosterwolde kalacaksa yeter zaten.
Becao, Djiku, Dzeko, Tadic, hani ayrılanların, Saint-Maximin kiralık, Kostic kiralık.
Sen Maximin.
Yani kadronun büyük ölçüde değişeceğini de yine görebiliriz belki.
Tabii. Tabii tabii.
Böyle de olabilir. Yani korumasını isteyebilirsin bazı oyuncuların ama bir anda kadro %50-60 derecede yani ilk 11 değişebilir yani.
Değişebilir.
Değişebilir tabii. Yani <coughs> muhtemelen de öyle olacak. Dzeko ile Tadic'in ben kalacağını zannetmiyorum açıkçası. Saint-Maximin'in de
Yani En-Nesyri için aynı şeyi düşünüyorum.
kalacağını zannetmiyorum. Hatta En-Nesyri bile kalmayabilir. Ya Skriniar'ın açıklaması var işte mesela dün maçtan sonra diyor ki doğru zaman geldiğinde bu kontrat konusunu bir çözüm bulmak için elimizden geleni yapacağız diyor.
Ya Skriniar meselesinde sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Ben de. Kalacak gibi.
Ben söyledim daha önce de.
Kendisi de kalmak istiyorsa
Evet.
O iş sıkıntılı değil.
çözülür.
Mourinho kalacak mı?
İyi abi, o konuya gelelim o zaman.
Girelim.